Hiç karanlık bir odada yalnızken kötü hayaller gördüğünüz oldu mu? Ya da arkanızdan birinin geçtiğini hissettiniz mi? Belki de bir ses ya da gölge fark ettiniz. Ancak ne olduğunu tam anlayamadınız. Bu hisler genellikle gece ortaya çıkar. Zihin ve beden yorulduğunda bizi daha savunmasız hissettirir. Ama asıl soru şu: bunların mantıklı bir açıklaması var mı? Gerçekten kötü bir şey mi yoksa sadece zihnimizin bir oyunu mu? Bugün bunları konuşacağız. Öncelikle bilinçaltımızdan başlayalım. Bilinçaltımız korkularımızı, travmalarımızı ve günlük streslerimizi sürekli işler. Özellikle karanlık bilinçaltımızda bir tehdit algısı oluşturur. Çünkü beynimiz karanlıkta görsel verilerden yoksun kalır ve güvenlik tehditleri yaratmaya daha eğilimli bir hale gelir. Kötü hayaller ya da kötü ruhlar görme hissi genelde bilinçaltımızın bu koruma mekanizmasının bir yansımasıdır. İzlediğimiz korkutucu filmler, geçmişteki travmalar ya da yoğun bir stres bu durumu tetikleyebilir. Ya stres ve anksiyete? Stres altındaysanız beyniniz sürekli tetikte olur. Ufak bir ses bile size büyük bir tehdit gibi gelebilir. Örneğin arkanızdan bir şey geçtiğini hissetmek zihninizin tehdit algısının açık tutmasının bir sonucudur. Bu hissi genellikle savunma mekanizmamızın bir parçası olarak açıklayabiliriz. Ruhsal ya da mistik bir bakış açısı da mümkün. Bazı insanlar kötü ruhlar veya enerjilerin bu hislere neden olduğuna inanır. Kişinin enerjisel olarak hassas olması çevresindeki enerjilere daha yoğun hissetmesine neden olabilir. Ancak bu tamamen kişinin inanç sistemine bağlı bir açıklamadır. Peki bu hislerden kurtulmak için ne yapabiliriz? Birincisi sakin kalmayı öğrenmek, korkunun bizi ele geçirmesine izin vermemek çok önemli. Derin derin nefes alarak kendimizi yatıştırabiliriz. İkincisi bilinçaltımızı rahatlatmak için meditasyon ya da rahatlatıcı telkinler kullanabiliriz. Veya namaz kılabiliriz, Kur'an-ı Kerim okuyabiliriz. Son olarak bu hislerin tamamen doğal olduğunu ve beynimizin bize bir oyun oynadığını fark etmek bile büyük bir rahatlama sağlayabilir. Sonuç olarak bu tür hisler hem bilimsel hem de psikolojik olarak açıklanabilir. Gerçek bir tehdit olmadığını bilmek kendimizi güvende hissetmemize yardımcı olur. Eğer bu tür hisleri sıkça yaşıyorsanız belki de zihninizi ve bedeninizi rahatlatmanın yollarını aramalısınız. Siz ne düşünüyorsunuz? Hiç böyle hisler yaşadınız mı? Deneyimlerinizi yorumlara yazın ve bu konuda birlikte daha fazla konuşabiliriz. Kendinize iyi bakın ve unutmayın, zihnimiz bazen bize oyun oynar ama kontrol her zaman bizde.